Selam arkadaşlar, Cumali Hoca ben. Herkes sayısal öğrencileri için videolar çekiyor, eşit ağırlık öğrencileri için videolar çekiyor. Ama kimse sözel öğrencilere bakmıyor. Evet, YKS öğrencisi, sen sözel öğrencisi, ben senin için bugün bu videoyu çekeceğim. Mutlaka arkadaşlar bu videonun sonuna kadar dinle. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı, dilediğin hangi konuyu anlatmamı istiyorsan yorumlara yazabilirsin arkadaşlar. Sözel öğrenciler buraya gelsin. Başlıyoruz. Evet sözel öğrenciler, bu video sizin için. Şimdi sözel bölümünde şöyle bir algı var. Zaten sözel, okuduğunu anlama, oku geç, ezberle geç. Ama olmuyor arkadaşlar. Çünkü sözel yine zor. Öğrenciler sözelde de zorlanıyor. Neden? Çünkü hepsi okuduğunu anlama. Defalarca kez okuduğunu anlama ve yorumlama üzerinde kafa patlatıyorlar. Ama şöyle bir algı var. Zaten sözel bölümü kolay. Yaparsın. Matematik çözmüyorsun, fizik çözmüyorsun, aynı zamanda kimya çözmüyorsun. Ama okuduğunu anlama ve defalarca kez okuyarak ilerledikleri için zorlanıyorlar. Ve bölümde de çok zorlanıyorlar. Çünkü birçok ders var. Aslında sözel bölümü de zor bir bölüm. Ama tabii okuduğunu anlama üzerinde çok büyük bir etkisi var. Onun için okuduğumuzu anlayacağız arkadaşlar. Mutlaka kitap okuyacağız ve mutlaka paragraf çözeceğiz. Sözel öğrenciler, eğer okuduğunu anlamıyorsan zaten yapamazsın. Çok önemli. Çünkü sen bir sürü paragraf çözeceksin. Tarih olsun, coğrafya olsun, ondan sonra felsefe grubu dersleri olsun, mantık olsun, aynı zamanda psikoloji, coğrafya, bir sürü dersiniz var. Hepsi sözel. Yani ve kafa patlıyor. Yani ne yaptığını bilmiyorsun. Onun için arkadaşlar mutlaka konu konu ilerle. Şimdi TYT konuları %70, %80 oranında bitmesi gerekiyor. Eğer bitmediyse mutlaka artık Ocak ayına geldik. Bitir ve önünden çıkar. Bu çok önemli arkadaşlar. İkinci maddemiz TYT genel tekrar ve deneme çözmek arkadaşlar. Şimdiye kadar yaptığım bütün çalışmaların ön muhasebesini yap ve yapamadığın konuları belirle, temizlemeye çalış ve artık mutlaka genel deneme çöz. Bu genel denemenin analizlerini yap ve branş denemesiyle destekle. Ve bu branş denemesinin analizini yap. Yani bu şekilde ilerleyeceğiz. Arkadaşlar sözelde konu çalışmak çok önemli. Tabi soru da çözeceğiz ama konulara hakim olman çok çok önemli. Konulara hakim olman gerekiyor. Ve AYT Edebiyat arkadaşlar. Sözel öğrencim, eğer derece yapmak istiyorsan mutlaka AYT Edebiyat'a hakim olman gerekiyor. 24 soru çıkıyor ve 24 sorunun en az 22'sini 23'ünü yapman gerekiyor. Çünkü edebiyat inanılmaz puan getiriyor. Ve edebiyat dersinde yanlış yapmaman gerekiyor. Eğer yanlış yaparsan çakılırsın. Onun için edebiyata hakim olman gerekiyor. Ve edebiyat aslında çalışması kolay bir ders. Bir sürü yöntem vardır. Mutlaka duymuşsundur. Kendi arkadaşınla birlikte soru cevap şeklinde yapabilirsin.
Çalışması yapabilirsin ya da kısa kısa genel tekrar yapabilirsin ya da yanlış defteri yapabilirsin. Yani edebiyat bence çalışılması kolay bir ders. Tabi ezber de olacak ama çok ezber yapmana gerek yok. Soru üzerinden öğrenebilirsin. Bir sürü deneme çözebilirsin. Ayrı ayrı kaynaklardan da destek alabilirsin. Mutlaka AYT edebiyat çok çok önemli. Bir diğer durum arkadaşlar, AYT felsefe grubu derslerine odaklanmak. Eğer derece yapmak istiyorsan ve kendi hedefine odaklanmak istiyorsan felsefe grubu derslerine mutlaka çalış. Psikoloji, mantık, sosyoloji ve felsefe dersleri var arkadaşlar. 12 soru çıkıyor. Sosyal 2 kısmında, o sosyal 2 kısmından bahsediyorum arkadaşlar. En önemli bölüm bence orası. Mutlaka felsefe grubu derslerine çalış. Sosyoloji, psikoloji, mantık, özellikle mantık soruları yapılmıyor. Özellikle psikoloji soruları çok yapmıyorlar. Ama sen yaparsan tabii ki derece yaparsın. Felsefe grubu ve o bölüm çok çok önemli. Arkadaşlar inanılmaz puan getiriyor. Kesinlikle onlara bakmalısın. Ve sosyal 2 kısmından AYT tarih, yani SOS 2 kısmını mutlaka halletmelisin. Çünkü çok ezbere dayalı bir bölüm var orada. Bu tarihi yani ezberlemek zaten imkansız. Ama nokta atış bilgilerle ve daha çok bilgi odaklı çalışırsan ikinci kısmı mutlaka yaparsın. Benim söylemek istediğim şeyler bunlar. Mutlaka bunları yaparsın arkadaşlar. Derece yaparsın. Sözel öğrencilerim, eğer anlatmamı istediğim bir konu varsa yoruma gelebilirsin. İstediğin yorumu yapabilirsin. Benden bu kadar. Başarılar diliyorum. Sözel hakkında bir sürü video çekmeye çalışacağım. Başarılar. Kendine iyi bak.